Durmaz yanar vücudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah sensin benim maksudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah sensin benim maksudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah kandiller yana yana Allah dervişler döne döne Allah kandiller yana yana Allah dervişler döne döne Allah şükür erdik bu güne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah şükür erdik. Bu güne Allah bizleri de mahrum eyleme Allah. Hala seyle narından Allah ayırma darından Allah. Hala seyle narından Allah ayırma didarından Allah cennette cemalinden Allah bizleri de mahrum eyleme Allah cennette cemalinden Allah bizleri de mahrum eyleme Allah bizleri de mahrum eyleme Allah cennette de cemalinden Allah bizleri de mahrum eyleme Allah.